Yapmayacağım. Aynen dur, yayında iş. Evet, bir tuvalete gidip geliyorum. Ya da yayında mı işesem? Aynen dur, yayında işeyim. Lucifer'a yakışır. <laughs> Tabii göstermeyeceğim. O kadar değil yani. Görmek isteyenler OnlyFans'e gitsin. OnlyFans'ten <laughs> görebilir. Yok, sıçmayacağım ya. İşeyeceğim ya. Abartmayın siz de. Evet. Bağış yapan arkadaşlarımın sorularını cevaplıyorum. Yapılmaması gereken her şey. <laughs> Aynen aynen. Öyle bir taşak var. Dans okulu benim değil ya. Oranın tanıtımını yaptım ben. Yani teknik olarak her şey bizim. Ama tanıtımını yaptım yani. Tabii tabii rahatsız eder. Fazla rahatlık rahatsız eder arkadaşlar. Öyle bir taşak yani. Oh. Evet. Bu da böyle bir taşak. Tabii tabii zarganayım. Tam zarganayım. Ama böyle bir zargana.